Hmm, ne güzel ya. Siz çok güzel anlaştınız ha. Ne kadar güzel bir kızsın canım benim. Neyse ne diyordum. Biz de laboratuvarda çalışıyoruz. Şey var bizim labda. Kezzap. Biliyor musun? Yanımda taşıyorum bazen. Ne bileyim hobi olarak. Lazım olur belki diye. Ay ne oldu? Bir tedirgin oldun sen.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun götüm kenarı? Ne yapıyorsun sen şırfıntı? Ben bu çocuğu garaj satışından almadım. Emeğe saygı. Senin göz kapaklarını kaşına dikerim bak. Yemek burnu makasından çıkarırım. Ne oldu? Ne orospu? Pardon, para karşılığı cinsel ilişkiye giren kadın.
Aşkım. Bunu kodum. Bu sokuk sana mı bakıyor? Düzgün otur. Bak bakayım buraya. Kime bakıyorsun lan sen? Göz bebeklerinin odaklandığı yerdeki güzelliğe dikkat et, seni göz bebeğinden s**. Gerisini anladın sen. Dön şimdi sen de buradan öne ağzını burnunu kırdırtma bana. Sen mi cilve yapıyorsun yoksa? Kalk git buradan.
Yürüme evresine geçebilmiş mi bir? Bana bir sor onu. Böyle bir şeye yeltenebilmiş tamam. Becerebilmiş mi bilemeyeceğiz. Şu sıfata bak ne kadar ponçik duruyor değil mi? Ama içimdeki canavarı ortaya çıkardığımda ise kimse yerinde duramaz. Canım o benimse benimdir. Şu gözler var. Tek bir bakışı ortadan kaldırabilir seni. Akıl ol.
Yani şimdi nasıl bir cevap bekleniyor bunda? Zor değil zaten bunu tahmin etmek de. Ya şöyle bir şey mi bekleniyor acaba? Valla ben bir şey yapmazdım ya. Çünkü biz ailecek godoşuz. Yani benim atalarım falan hep godoş. Problem olmaz. Ya böyle bir şey var mı? Amaç ne?
Vallahi bir sevgilim yok ama olduğu zaman ister yakından yürüsünler ister uzaktan. Adamın ellerini götüne sokarım, sürahi gibi gezdiririm ortalıkta. Bak beni çıldırtmayın, beni çileden çıkart.
Ya bence artık belli bir zamandan sonra insanları kelimelerinizle dövmeye alışıyorsunuz ya. Yani medeni hayatın getirisi bu bence. Yani böyle bir şiddeti getiriyor. Aksi türlüsü çok çirkin, çok mahalle. Hani laf sokmak değil yani. Ayar ver, koku bırak, bölgeni işaretle, tamam.
Ya açık söyleyeyim, sabaha kadar da gavat deyin ama ben kesinlikle çocuğa bir şey demezdim. Ben dönerdim kendi sevgilime taşak geçerdim. <laughs> Efsane trollerdim. Gıcık olur. Bana sinirini çıkaramaz, gider çocuğa patlardı. Çocuk mal olur. Ortaya çok eğlenceli şeyler çıkardı. Ne zaman yanımdaki hatuna yürüseler o güne al kitap yaz amına koyayım.
Ne yapıyor bu ya? Tarih hareketlere bak. Aptal! Söyleme öyle şeyler, söyleme. Ne diyor bu? Ne, ne diyor bu? İçimdeki çirkef yükleniyor. Hı. Canım sen benle gelsin iki dakika aşağıya. Hı.
Şş. Sen sen delikanlı gel. Boş ver kardeş, onunla konuşma, gel biz bir beraber şöyle gidelim de bir konuşalım seninle ya. Sen bana pek uyanmadın galiba da. Senin dişlerini teker teker söker, tesbih yaparım onunla duvarına.
Yürüyebilirler. Önemli olan benim sevgilimin yüz verip vermiyor oluşu. Ha, oldu ki baktım yüz veriyor. Yürek yemiştir o derim ya. Bu kadar cesaretli ki yani böyle bir şey yapabiliyor. Gurur duyardım onunla. Yürek yiyen beyler eklesin.
Hmm. Ya başıma hiç öyle bir şey gelmedi. Ama gelirse siz benim böyle durduğuma bakmayın. O sürtüğü diri diri gömerim. Ama önce bir bakarım. Benden ya da sevgilimden en ufak cesaret aldığı bir durum var mı? Varsa orada kan çıkar. Yoksa da çıkar. Yani bakışlarımla ve laflarımla rahatsız ederim.
Yanınızda arkadaşınız bile olsa karşı cins olduğunda insanlar ilk önce sevgiliniz olduğunu düşünüyor. Hatta siz bunun üzerine yeminler bile etseniz, abi cidden arkadaşım. Ya hadi tamam tamam yenge yenge değil mi? Hani hep böyle şeyler olduğundan dolayı insanlar kolay kolay yazmıyor. Ya da insanlar gerçekten çok çakal, isteyerek bunu söylüyor ki yazıp yazamayacağını anlıyor. Bence bu seçenek.
Ben bunları
Olabildiğince basite indirgemeye çalışıyorum. Benim sevgilim olan biri böyle bir şeye karşılık vermeyecektir. Bu durumda o kadın için çok aşağılayıcı bir durum. Kendini neden bu duruma soktuğunu anlamaya çalışırım. Ama karşılık veriyorsa o zaman tepkiyi ona göstermek lazım. Ne kavga edeceğim?
Böyle bir şey yapan olur diye yanında yedek kefen taşıyorum ben. Sen hayırdır ya. Beni tanıyan yapamaz da. Tanımayan belki yapar. Kendimi tanıtırım. Dünya alem duyar, bir daha da kimse yapamaz.
Benim yanımda benim sevgilime yürüyecekler. Ölmeyi bayılmak mı sandın yavrum sen?
Hmm, hepinizin ağzına sıçarım. Hele bir yürümeye deneyin bakalım siz. Hele bir yürümeye deneyin. İşte o zaman ben olmam. İçimden bir şeytan çıkabilir. Tehlikeli olur canım. Dangerous, dangerous. O gitsin bence yürüyen merdivenlere binsin. Tam ona göre orası.
Senden ötürü mü? Benden ötürü mü? Senden ötürü mü? Benden ötürü mü? Yılmaz'ı sileceksin M S N'den. Bir daha söylemeyeceğim bak. Face boktan da sileceksin. O mavi uçan kuştan da sileceksin. Hiç şakam yok, aydadın mı tekmeyi keşana kadar uçurulmayı.
Ya yağlı yedi dili gayağı ya da mermiden hızlı koşayı. Başka bir açıklaması yok kardeşim. Mümkün olacak bir durum değil. Cesareti varsa kefaleti de var. Ağzını burnunu kırarım, serbest kalır.
Ay ben gülerim ama vallahi gülerim. Ne diyeceğim canım? Demek ki sevgilim o kadar yakışıklıymış ki. O kadar yani. Kız dayanamamış. Yanında ben olduğum halde yürümüş. Gittikten sonra bayağı dalga geçerim. Sevgilimle bana da eğlence çıkmış olur.
Allah bayağıdır da öyle bir lüksüm olmadı. Ama olaydı sanırım ne yapacağımı bilemezdim. Sonuç olarak bünye alışkın değil. Kısa sürede bir şok. Ardından sahiplenme içgüdüsü. Bileğe sıkıp "Kardeş niye böyle yapıyorsun?" <laughs> gibi tepkiler verirdim herhalde. Ne bileyim abi. Öyle lükslerimiz
Bakın ben çok kavga yanlısı olan bir insan değilim. Ama böyle çok delirince de gözüm hiçbir şey görmüyor. Yani sinirlenip en sevdiğim insana bile yumruk atmış bir insanım ben. O an aklımdan geçen tüm düşünceleri ona karşı uygularım. Sonra üzülür müyüm? Üzülürüm. Ama gözüm dönerse kendimi tutamayabilirim. O yüzden yapmayın böyle bir şey.